Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda elektrot potansiyelleri ve elektroliz konularını işleyeceğiz. Elektrot potansiyelleriyle başlayalım. Şimdi standart hidrojen elektrodu denizden S H H kısaltılışı arkadaşlar. S H H standart şartlarda, yani yirmi beş derece sıcaklık ve bir atmosfer basınç altında bir molarlık H C L çözeltisinde batırılmış platin metalinin üzerine bir atmosfer basınç yapan hidrojen gazı gönderilerek oluşturulan bir elektrottur. Metallerin indirgenme potansiyelleri hesaplanırken e, metal S H pili kullanılır. Bu pilde S H'nin standart indirgenme potansiyeli sıfır kabul edilir. S'nin referans kabul edilmesinin başka sebepleri de şunlardır. Hazırlanması kolaydır. Gaz olduğu için aşınma, aşınmaz ve defalarca kullanılabilir. S hem yükseltgenebilir hem de indirgenebilir. Şimdi e, şu uyarıya dikkat edelim. S'nin potansiyelini etkileyen faktörler sıcaklık, çözelti derişim ve hidrojen gazının kısmi basıncıdır. Bir örnek sorumuz var arkadaşlar. Şekildeki elektrokimyasal pille ilgili aşağıdakilerden hangisi e, doğrudur denmiş. Bakalım. Pil gerilimi sıfır nokta yedi bir sıfır yedi volttur. Öncelikle e, indirgenme ve yükseltgenme olaylarını bir bulalım. Şimdi arkadaşlar indirgenme gerilimi büyük olan indirgenir, yükseltgenme gerilimi büyük olan ise yükseltgenir. Şimdi yükseltgenme gerilimine baktığınız zaman e, şununki sıfır nokta yirmi yedi kobaltınki arkadaşlar sıfır nokta yirmi yedi, işaret değişir. Ters çevirdiğiniz zaman yükseltgenme olur. Hidrojeninki sıfırdır zaten. E, gümüşün, gümüşünki ise eksi sıfır nokta seksendir. Şimdi burada o halde e, kobalt arkadaşlar yükseltgenme gerilimi büyük olduğu için yükseltgenecek. O halde tepkimeyi ters çeviriyoruz. Yani tepkime şu şekilde olacaktır. Kobalt, kobalt artı iki artı iki elektron. Bu da sıfır nokta yirmi yedi volttur. Şimdi indirgenme e, kısmına baktığınız zaman normalde e, gümüşün indirgenmesi gerekiyor ama ortamda bunun çözeltisi olmadığı için, gümüş artı iki iyonları olmadığı için hidrojeni baz almamız lazım. Hidrojen de arkadaşlar indirgenecektir. iki H artı. Çünkü ortamda gümüş artı iki iyonları olmadığı için e, gümüşü alamıyoruz. Bu da sıfırdır arkadaşlar. Pil potansiyeli baktığında şöyle elektronlara gidiyor. Net tepkimemiz kobalt artı iki H artı e, kobalt artı iki artı H iki. Buradan da net tepkime sıfır nokta yirmi yedi volt çıkar. Pil gerilim bir yirmi bir sıfır yedidir. Yanlıştır. Zamanla kobalt elektronun kütlesi artar. Hayır arkadaşlar, bu taraf anottur. Diğer taraf ise katottur. Dolayısıyla aşınma olur. Yanlıştır. E, gümüş elektrot anottur demiş. Bu yanlıştır. İndirgenme yarı tepkimesi gümüş üzerinden yürür denmiş. Yanlış arkadaşlar. Hidrojen üzerinden yürür. Zamanla H C L çözeltisinin pH'i artar. Şimdi ortamdaki arkadaşlar doğru seçeneğimiz bu olacaktır. Ortamdaki H artı iyon derişim azalacağı için pH da haliyle artacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Sonraki sorumuz bir galvanik hücrede, şöyle yukarıya alalım. Bir galvanik hücre tepkimesi ve standart hücre potansiyeli aşağıda verilmiştir. Ee, buna göre indirgenme yarı tepkimenin standart potansiyeli nedir? Şimdi arkadaşlar tepkimeleri tekrar yazdığım zaman alt alta çıkardığım zaman tepkimeyi elde edebiliyorum aslında. Artı üç, iki F artı iki artı P, B artı iki şeklinde. <clears throat> Bunun gerilimi sıfır nokta doksan voltmuş arkadaşlar. Şimdi diğer tepkimeyi de altına yazdığım zaman iki aşağıda P B katısı. Bununkine de X diyelim. Şimdi taraf tarafa çıkardığım zaman arkadaşlar şu gerilim, şuradaki tepkimeyi buluyorum. Çıkardığım zaman bakın elektronlar gitti. Şurada pardon, elektronlar gitmiyor, özür dilerim. Elektronlar gitmiyor. Onu bir geri alayım. Şimdi e, taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar bakın kurşun artı ikiler ve kurşun katıları gitti. E, ne kaldı geriye? iki demir artı üç artı iki elektron ve iki demir artı iki kaldı. Bunun potansiyeli ne çıkıyor arkadaşlar? E, sıfır nokta yetmiş yedi çıkıyormuş. Yani bu da verilmiş. sıfır nokta yetmiş yedi verilmiş. Hani burada iki olması fark etmiyor. Hani burada bir bölü ikiye de bölsek de, yani çarpsak da yine bir bölü iki ile e, sıfır nokta yetmiş üç voltu değiştirmeyecek. Yani sıfır nokta doksan eksi x eşittir sıfır nokta yetmiş yedi arkadaşlar. Çünkü çıkarma işlemi yaptık biz burada. X de arkadaşlar buradan sıfır nokta on üç volt çıkar. Ee, bizden şu tepkimenin gerilimse bu da sıfır nokta on üç volttur. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar metallerin aktiflik sırasına değinelim. Metal, metalik aktiflik elektron verme eğilimi, ametalik aktiflik ise elektron alma eğilimidir. Metallerin aktiflikleri standart indirgenme potansiyelleriyle ters orantılıdır. Ametallerin aktiflikleri standart indirgenme potansiyelleriyle doğru orantılıdır. Standart indirgenme potansiyeli negatif olan hidrojenden aktif olan metallere aktif metal, pasif olan yani hidrojenden pasif olan metallere ise pasif metal veya soy metal denir. Örneğin bakır, civa, gümüş, altın, platin pasif metaldir. Bunların dışındaki metaller ise aktiftir. Şimdi metallerin aktifliklerinin sonuçlarına değinelim arkadaşlar. Şimdi bir, metaller arasında gerçekleşen bir tepkimede E P sıfırdan büyük çıkarsa bu tepkime istemlidir. Sıfırdan küçük çıkarsa bu tepkime istemsizdir. Şimdi bu iki tepkimeyi inceleyelim arkadaşlar. İndirgenme potansiyelleri verilmiş. Şimdi bu iki tepkime kullanılarak pil tepkimesini yazdık.
Tepkimesinin potansiyelini hesaplayacak olursak arkadaşlar sıfır nokta yedi yetmiş yedi volt çıkar. Bu durumda bu tepkime istemlidir. Yani kendi kendine gerçekleşir. Diğer maddelere de gelelim. <coughs> Son örnek sorularımıza değinelim. Şimdi aktif, e, aktif metaller tüm asitleriyle tepkimeye girip bu tepkimelerinden hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Pasif metaller asla hidrojen gazı açığa çıkaramazlar. Pasif metallerden e, bakır, cıva ve e, gümüş arkadaşlar derişik ve sıcak H iki S O dört ile S O iki gazı açığa çıkarırken seyreltik H iki S O dört ile yani sülfürik asit tepkime vermezler. Pasif metallerden bakır, e, cıva ve gümüş derişik H N, nitrik asit ile N O iki gazı açığa çıkarırlar. Seyreltik H N O üç ile de N O gazı açığa çıkarırlar. Pasif metallerden altın ve platin aynı zamanda soy metallerdir. Kral suyu dışında hiçbir asitle tepkime vermezler. Şimdi incelediğimiz zaman arkadaşlar çinko hidroklorik asit tepkime verip tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarabilir. Magnezyum hidroklorik asit tepkime verip tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarır. Bakır hidroklorik asit tepkime vermez. İşte e, gümüş hidroklorik asit tepkime vermez. Bir metal kendinden daha, daha pasif olanın çözeltisinde aşınır. Aktif olan yükseltgenip çözeltiye karışırken pasif olan indirgenip metalik hale gelir. Baktığımız zaman arkadaşlar bunların indirgenme potansiyelleri verilmiş. Yükseltgenin potansiyelleri e, ne baktığımız zaman ise sıfır nokta kırk dörde eksi sıfır nokta otuz üç, yani demir e, bakıra göre daha aktiftir. Bu durumda e, demir e, bu durumda arkadaşlar tepkimine göre demir metali bakırdan aktiftir. E, bu nedenle yanındaki sistemde demir metali aşınır arkadaşlar. Çünkü aktif olduğu için aktif olan metal aşınır. Diğer durum için baktığımızda sistem tam tersi hazırlanırsa bakır çubuk aşınmaz. Aşınma için gerekli şartlar elektronik çözeltiden daha aktif olmasıdır. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi örnek sorularımıza değinelim. Başa gelelim. Çok geldim. Şimdi e, çinko ve gümüş arasındaki tepkimesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Çinko, çinko artı iki arkadaşlar. iki elektron vermiş, yükseltgenmiştir, doğrudur. E, gümüş artı gümüş katısına indirgenmiştir arkadaşlar. E, bakın şuradaki yükseltgenme, üstteki ise indirgenme gibi düşünebiliriz. Bu da doğrudur. Çinko yükseltgendir. Arkadaşlar yükseltgenen madde indirgendir. İndirgenen madde yükseltgendir. Dolayısıyla üçüncü yargımız yanlış olacaktır. Doğru seçeneğimiz C bir ve iki. Diğer bir sorumuz. Şöyle yukarı çekelim.
Şimdi tepkimesi kendiliğinden gerçekleştiğine göre aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. Kendiliğinden gerçekleşiyorsa arkadaşlar bu tepkime, o halde e, pil potansiyeli sıfırdan büyük çıkacaktır. İşte elektron verme eğilimleri e, kalsiyum büyüktür alüminyum. Kalsiyum e, iki elektron vermiş, yükseltgenmiştir. Alüminyum ise elektron almıştır, indirgenmiştir. Doğrudur. Kalsiyum indirgendir demiş. Yükseltgenen madde indirgendir. Doğru. Alüminyum yükseltgendir demiş. Alüminyum indirgenmiştir. Yani yükseltgendir. Doğrudur arkadaşlar. on iki gram kalsiyum metali çözünürken beş nokta dört gram alüminyum metali aşınır. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şurada yüz yirmi gram e, kalsiyum metali e, tepkimeye girmiş, çözülmüş. E, elli dört gram ise alüminyum e, metali oluşmuş. on iki gram alırsak arkadaşlar bu da ne yapar? beş nokta dört yapar. E, dolayısıyla bu da doğrudur. Kalsiyum metalinin verdiği elektron sayısı alüminyum artı üç iyonun aldığı elektron sayısından azdır. Arkadaşlar eşittir. Elektron alınan verilen elektron sayısı redoks tepkimelerinde. Yanlış olan seçeneğimiz E seçeneğidir. Şimdi diğer örnek sorularımıza bakalım. Şöyle ortaya çekeyim, daha iyi olacak. Şimdi alüminyum metali çinko artı iki iyonunu indirgiyor denmiş. Alüminyum artı üç iyon ise magnezyum metalini yükseltiyor. Arkadaşlar o halde bu şartlarda magnezyum alüminyumdan daha aktif, alüminyum da çinkodan daha aktiftir diyebiliriz. Yükseltgenme gerilimleri o halde bu şekilde doğrudur. En iyi yükseltgen magnezyumdur. Arkadaşlar magnezyum yüksel, yükseltgen gerilim büyüktür. Ee, en iyi indirgendir demesi lazım. Yani yükseltgenin madde indirgen olduğu için bu yanlıştır ikinci yargımız. En iyi indirgen çinkodur. Ee, aynı arkadaşlar en iyi indirgen magnezyumdur. Bu da yanlıştır. Doğru seçeneğimiz yalnız bir. Diğer bir sorumuz. Ee, yukarıdaki deney sonuçlarına göre metallerin aktifliklerinin karşılaştırılması hangi seçenekte doğru e, verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Şimdi hidroklorik asit demir ile reaksiyona girmekte. E, gümüş ve altın ile reaksiyona girmemektedir. O halde demirin aktifliği diğerlerine göre daha fazladır. E, altın metali gümüşle çözeltisinin altında kimyasal bir reaksiyon gözlenmemektedir. O halde daha pasiftir. Yani sıralama demir, gümüş ve altın şeklinde olacaktır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Şimdi başka bir sorumuz. A B C elementlerin aktiflik sırası eğilimi A B C şeklindedir. Bu metaller yapılmış kaplar içinde aşağıdaki çözeltiler e, vardır denmiş. Yukarıdaki metal kaplar hangilerinde aşınma gözlenmez?
Şimdi arkadaşlar aktifliği büyük olan e, kap aşınır. E, küçük olansa aşınmaz. Şimdi bak A C'ye göre şurada C, bakır artı şey, C artı iki iyonlar var. Burada da C artı iki iyonlar var. Burada da A artı iki iyonlar var. Baktığınız zaman A'nın aktifliği C'den büyük olduğu için burada aşınma gözlenir. E, B'nin aktifliği C'den büyük olduğu için burada da aşınma gözlenir. C'nin aktifliği A'dan büyük olmadığı için burada aşınma gözlenmez. O yüzden yalnız C seçeneğinizde C kabında aşınma gözlenmez. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Alüminyum, civa ve pardon gümüş ve bakır elementlerin elektron verme eğilimleri şeklindedir. Aynı zamanda bu bir aktiflik sıralamasıdır. Yukarı kapların hangilerinde bulunan çubuklar aşınır? Aktifliği büyük olan aşınır. Bakalım alüminyum gümüşten daha aktiftir. O halde aşınır, doğrudur. Bakır alüminyumdan daha mı aktif? Hayır değil. Burada aşınma olmaz. E, gümüş bakırdan daha aktif mi? E, baktığınız zaman arkadaşlar gümüş bakırdan daha aktif değil. Bakır daha aktif. O halde burada da aşınma olmaz. Sadece aşınma bir de olur. Yalnız bir doğru seçeneğimizdir. Başka bir sorumuz. Yukarıdaki kaplardan bir, üç, dörtteki metal çubuklarda aşınma gözlenmektedir. Buna göre metale indirgenme eğilimleri büyükten küçüğe doğru nasıldır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada aşınma gözleniyorsa X'in aktifliği Z'den büyüktür. Ee, burada Z'ninki Y'den büyüktür. Burada da T'ninki de X'ten büyüktür. Şimdi bu sıralamayı baz alırsak arkadaşlar T en büyüktür aktifliği. Sonra e, Z gelir. Sonra e, T, X, Z, Y şeklinde olacaktır. Şimdi büyükten küçüğe doğru indirgenme potansiyelleri dediği için o halde doğru seçeneğimiz büyükten küçüğe doğru E seçeneğidir. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Şimdi e, sıfır nokta üç molar yüz binde gümüş nitrat çözeltisinde periyodik cetvelin üç A grubunda bulunan X metal dağıldırıldığında gümüş artı iyonların tümü gümüş e, katısı haline dönüşüyor. sıfır nokta yirmi yedi gram X metali harcanıyor. Buna göre X'in mol kütlesi nedir? Arkadaşlar tepkimi yazdığımız zaman redoks tepkimesi X artı üç gümüş artı X artı üç şeklinde olacaktır. üç A grubunda olduğu için üç gümüş elektron denkliği olabilmesi için bu şekilde yazılması gerekir. Suda e, şeklinde e, olması gerekir. X katısı ve suda. Şimdi e, şuradan arkadaşlar bir de e, ortamdaki e, gümüşün mol sayısını bulmaya çalışalım. Yani tepkime şöyle yazacak olursak gümüş nitratın iyon denklemini Gümüş artı nitrat eksi şeklindedir. Şimdi şuradan molünü bulursak M eşittir M bölü V'den sıfır, buradan da sıfır nokta sıfır üç mol çıkar şu bilgiden. M eşittir M bölü V'den. O halde ortamdaki gümüş artı iyonlar derişimi sıfır nokta sıfır üç molardır. Tepkimeye gelecek olursak gümüş artı iyonları sıfır nokta sıfır üç mol ise arkadaşlar o halde X sıfır nokta sıfır bir moldür tepkime katsayılarını kullanırsak. sıfır nokta sıfır bir molü arkadaşlar kaç grammış? sıfır nokta yirmi yedi grammış. Yani bu sıfır nokta yirmi yedi grammış. Şu iki bilgiden de işte, e, N eşittir M bölü M A'dan arkadaşlar M A'mız buradan e, yani atom kütlesi buradan e, sıfır nokta yirmi yedi bölü sıfır nokta sıfır birden arkadaşlar yirmi yedi çıkar. Şimdi standart elektron potansiyelini etkileyen faktörleri inceleyelim arkadaşlar. Standart bir potansiyelini etki eden faktörlerde tepkimeler birer denge tepkimesi gibi düşünülür. Bu tepkimeyi sağa kaydıran her etki pil potansiyelini arttırır, sola kaydıranlar ise azaltır. Dikkat edilmesi gereken şey bu tepkimeler denge tepkimesi değildir. İşlemler kolay yapılabilmesi için öyle düşünmelidir. Şimdi birinci faktörümüz sıcaklık. Pil tepkimeleri egzotermiktir. Bu nedenle bir pil tepki sistemini ısıtmak pilin standart potansiyelini azaltır. Yani sıcaklığı arttırmak pil potansiyelini düşürüyor arkadaşlar. İkincisi ise basınç. Basınç sadece pil tepkimesinde hidrojen gazı olan pillerin potansiyelini etki eder. Hidrojen anot olduğu pillerin tepkimesinde arkadaşlar hidrojen gazı hidrojen iyona dönüşüyor şeklindedir. Bu tepkimede hidrojen gazının kısmi basıncı artarsa denge sağa kayar ve pil potansiyeli artar. Yani bunun basıncı artarsa denge sağa kayar ve pil potansiyeli artar. Hidrojenin kat olduğu pillerin tepkimesinde ise durum tersidir. Bu tepkimede hidrojenin kısmi basıncının artması dengeyi sola kaydırıp pil potansiyeli artar. Yani bunun e, basıncı artarsa arkadaşlar denge sola kayacaktır. Pil potansiyeli azalır. Derişim etkisinde ise arkadaşlar Nernst denklemini kullanıyoruz. Ee, şimdi bu denklemde E pil eşittir e, standart şartlardaki pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz, genellikle sorularda sıfır nokta sıfır altı alınır. N arkadaşlar burada alınıp verilen elektron sayısıdır. E, logaritma yükseltgenme yani ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi işlem sorularında Nernst denklemi kullanılmış olmakla beraber yorum sorularında ise denge mantığı kullanılacaktır. Örneğin yukarıdaki tepkimede anot kabına su eklersek e, arkadaşlar demir artı derişim azalır. Denge sağa kayar, pil potansiyeli artar. Katot kabına su eklersek bakır artı iki derişim azalır. Denge sola kayar ve pil potansiyeli azalır.
Burada ise artardı. Soru katot kabına sodyum sülfür eklediğimizi söyleyip bakır sülf, bakır iki sülfürün suda az çözündüğünü ve veya çözülmediğini söylüyorsa e, eklediğiniz e, sülfür iyonu ile bakır artı iki iyonu birleşip çökmüştür ki bu durumda da bakır artı iki derişim azalır. Denge sola kayar ve pil potansiyeli azalır. Şimdi arkadaşlar örnek sorularımıza bakalım. Bu pilde yer alan iyonların derişimleri e, olduğu e, derişimleri şeklindedir arkadaşlar. Olduğu zaman pil gerilimi ne olur? Burada hemen Nernst denklemini kullanıyoruz. E pil eşittir. Standart şartlardaki pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü N çarpı logaritma anot bölü katot düşünebiliriz. Ya da yükseltgenme bölü indirgenme gibi düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar E pil potansiyeli sıfır nokta otuz altı verilmiş. Eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz alıp verilen elektron sayısı arkadaşlar burada ikidir. Bakın kadmiyum işte artı ikiden sıfıra indirgenmiş. Çinko ise sıfırdan artı ikiye yükseltgenmiştir. Şurası indirgenme, şurası ise yükseltgenmedir. E, alıp verilen elektron sayısı ikidir. Yükseltgenme bölü indirgenme gibi düşünebiliriz. Logaritma burada bir bölü sıfır nokta bir. Bu da on üzeri eksi birdir. Yani eksi bir gelir oradan arkadaşlar. <coughs> Buradan da e, pil potansiyelimiz sıfır nokta otuz üç sıfır beş volt çıkacaktır arkadaşlar. Pozitif çıkacaktır. Başka bir sorumuz ve son sorumuz bu videoda. Olduğuna göre aşağıdaki hangisi e, kurşun bakır pilinin gerilimini arttırır? Şimdi arkadaşlar yükseltgenme potansiyeli verilmiş. O halde e, burada kurşun yükseltgenir, bakır ise indirgenir. Yükseltgenme gerilimi büyük olan yükseltgenirdi. Yani pil tepkimesini yazacak olursak arkadaşlar e, şu şekilde şöyle şunu küçültelim, daha sağlıklı olacak. Şimdi kurşun kurşun artı iki artı iki elektron sıfır nokta on iki volt. Şu tepkimi ters çevireceğiz. Bakır artı iki artı iki elektron bakır katına dönüyor. Çünkü bunun e, yükseltgen gerilimi büyük olan buydu arkadaşlar. Yükseltgenir diğeri ise indirgenir e, olacak. Bu da sıfır nokta otuz dört volt olacak arkadaşlar. Taraf tarafa toplanan zaman elektronlar gidiyor. Kurşun e, bakır artı iki kurşun artı iki artı bakır katısı. Burada da pil potansiyeli arkadaşlar sıfır nokta otuz altı volt çıkar. Şimdi buna göre yorum yapalım. Denge tepkimesini bulduk. Ee, bakır yarı piline su eklediğimiz zaman arkadaşlar E, hangisi? Çünkü gerilimini arttırır demiş. Arttırmaz arkadaşlar. Bakır yarı piline sodyum sülfürik asidi ekleyerek bakır sülfürik asitini çöktürmek, bu da arttırmaz. Çinko yarı piline su eklediğiniz zaman e, burada e, çinko artık derişim azalır, denge, denge sola, sağa kayar. Dolayısıyla buradaki pil gerilimi artar. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Arkadaşlar dersimizi burada sonlandırıyoruz. Sonraki videomuzda e, derişim pillerini ve elektrolizi işleyeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.